Çok güzel. Cumartesi pazarı yeni kuruluyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Resul Bey'in pazarı bu. Eskici pazarı. Şöyle. Evet, ne istersen var arkadaş. Şöyle bir bak. Eskilerden. Evet, Suriyeliler saldırmaya başlar birazdan. Halılar mı isten, bidonlar mı isten? Evet, bilgisayar mı isten, arabalar mı isten? Hepsi var arkadaş. Bak Resul kardeşim de burada. Hah, hah, düzenleme yapıyor her şeyi.
Ne oldu, hayırdır, canlı yayın ya?
Evet. Ya video çekimi yapıyor. Öyle hepsi var bak. Buyur abi, buyur.
İkisi 250 olur abi.
İki tane 250 olur. Evet. Bu da Mehmet kardeşimin eskileri. Eskiler. Eskiler satıyor. Evet, şu anda da Mehmet kardeşimin eskileri var şöyle. Evet, burası bit pazarı arkadaş. Ne getirirsen alırlar. Ne istersen satarlar. Evet, bunlar da böyle. Neler var neler, bir bak sen. Burada haşat ne istersen. Evet.
Açık giyim sanayi bura. Açık giyim sanayi.
Evet. Artık giyim sarayı Mehmet kardeşimize gelin. Bakın, düzenleme yapıyor sabah sabah.
Açık giyim sanayi. Bak, her şey beleş.
Hayırlı uğurlu olsun.